Komutanım, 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 komutanım. Efendim ne oldu yine? Ne oldu yine efendim, ne oldu? Bir uyutturmuyorsunuz adamı ya. Komutanım siyahlı adam geldi. Tamam git. Arkadaşlar şimdi siyah adamı öldürmemiz lazım. Tamam mı? Onu sen şöyle onu tamam. Aleykümselam. Ananı. Gel lan buraya. Tiyo tat. <laughs> Hepsini öldüreceğim.
Anlatın okula yakın. Hemen gidip dolaptan kitaplarımı almalıyım.
Elleri kaldır.
Koşu koşu koşu.
Patronun yerini söyle bakalım.
Komiser çıkıyor. Kerem
Yoksa seni öldürürüm. Tamam.
koşuyor, gelin bakalım.
Orada da. Tamam. <laughs> Şöyle gideyim.
Alarmım çalıyor.
Patron hep adamların hepsini öldürmüş. Siyah adam hepsini öldürmüş.
Şimdi ise kitaplarımı alıp
Ah, sana silahımı veriyorum. Al. Aa, bana bir şeyler oluyor. Ha ha ha, işte bundan bahsediyorum. Ah, çok güçlüyüm. Ha ha ha. Anladın? Ha ha. Ben de buna dönüştüm dostum.
Geç kalmış. Gelin gelin direkt arka tarafa geçeceğiz bugün biliyorsunuz.